Selamlar. Bugün 3 Mayıs 2025. Bugün cumartesi, cuma günü aldığım bir işlem var. Özür dilerim. Perşembe günü açtığımız bir işlem vardı. Perşembenin akşamı işte kaç oluyor? Saat 9 gibi olması lazım. 9-10 gibi bir şeydeydi işte. Akşam açtık. Burada New York PM'in içerisinde açılmış bir işlemdi bunlar. İki tane işlem var. Bir tane stop oldu. Diğeri TP oldu zaten. Kademeli açtık, kapattık. Şöyle oldu. Asıl ana işlemim şu büyük olan şu içeride var bir tane. Onu da göstereyim hemen bir saniye. Burada görünüyor mu? Bir tamam şurada. Şöyle görünüyor. Şurada ilk açtığım işlem şu şeyde girdim ben. Yükseliş mumunda girdim. Şuralardaki aynen şu mum olması lazım. Değil mi? Bakayım bir dakika. O şey yiyen, Lost yiyen. Burada şu şey at price 767. Şöyle mi girdiydim? Yok abi öyle değil. Tamam tamam anladım. Şeyde girdik aynen. Şu 892. Şu seviyelerde girmiş olmam lazım. Orada şey ben fark etmedim. Dur. Aynen bu level'larda bir şey değildi. Bu bir dakikaya göre değil de 3 dakikaya göre girdim ben buna. Onu hatırlıyorum. Bu şöyle oldu. Ben burada fiyatımı beklemişim. Fiyat dediğim gibi geldi. Nasıldı? Onu anlatacağım ilk başta. Stop oldu. Diğeri şu büyük olan stop. Şu büyük şurada kademeli açtığımı anlatacağım. Onu söyleyeceğim. Şimdi fiyatım burada ben neredeydim? Topa çıkmıştım. Ben top oynamaya çıkıyordum. O sırada şeye görmüştüm. Londra'da devam eden bir manipülasyon var, tamam mı? Şimdi burada high'ını alıyor. Fiyatın fair value gap'e çekiliyor, şurada görüyorsun. New York PM'in fair value gap'i. Sonrasında buradan bir işini yiyor. O sırada da dolar endeksinde haberler olması lazım. Yani zaten günün orta saatlerine geliyoruz ya. Dur. Özür dilerim. Nerede? Ha, şunu kapat. Ha. Günün orta saatlerine geliyoruz ya. Şuralar Türkiye saatini alabilirim şunu. Şimdi günün orta saatlerine geliyoruz. Buralarda haberler dolaşıyor. Euro'nun düşüşüyle alakalı haberler de gelmişti o sırada. Dolar endeksi yukarı çıkıyor. Orada artık Euro'nun aşağı gideceği daha da belli. Çünkü burada devam eden bir trend var. Yani görüldüğü üzere. Şöyle kapatırsak session'ları belli zaten aşağı devam ediyor. Şimdi burada Fair Value Gap içerisinde burada görüyorsun. Fair Value Gap'e bir iğne atıyor. Bu fiyat kendini aslında burada bir order block oluşturuyor. Şeyde buy side likiditede. Sonrasında fiyat burada benim istediğim seviyeye geliyor. Şimdi burada saatlikte bir fair value gap diyorum. Order block var. Order block içerisinde zaten bak geliyor, görüyorsun. Ben buradan tepkime beklemiştim. Zaten öyle de oldu şey içerisinde. Cuma günü içerisinde zaten istediğimiz gibi oldu. Şimdi burada ondan dolayı ben long düşündüm. Yani akşam saati hani fiyat geldi etti. Ha bak görüyorsun zaten. Sonrası saat kapanışlarında düşük zaman diliminde istediğim fiyat hareketleri ben orada gördüm. Şimdi şurada manipülasyonu görüyorsun değil mi? Bak geliyor, işte çıkıyor, aşağı iniyor. İşte geliyor, şey yapıyor. Fiyat ondan sonra bana bir order block yarattı. Şahsi görüşüm benim order block açısından. Hani ben order block gördüğüm fiyat yerini söylüyorum. Fiyat orada order block yapıştı, tamam mı? Şimdi orada hem yaratıyor hem de üstünde bu şekilde body close'lu şekilde 3 mum atıyor. Ben ondan sonrasında zaten girdim. Sonra mum gördüğün gibi zayıflamış. Aslında bunlar acemi traderların yapacağı giriş pozisyonları. Böyle yapılmaması gerekiyor. Abi mesela nasıl girmelisin? Şimdi bu manipülasyon hareketlerinde görüyorsun bak konsolide oluyor ve artık manipülatif hareketler oluyor bunlar. Hani ne yapacağı belli değil. Bu girişler yerine çünkü girilmemesi gerekiyordu. Hani buradan değil de senin girmen gereken işte açalım. Şimdi session'larda şu New York AM session'daki hareket belli. Bu fiyatın şimdi buraya kadar düşmüş. Burada order block yarattığını da biliyorsun. Şimdi buradaki düşüşlerde neredeyse likidite seviyesine kadar gelmiş. Yani likiditede en azından buradaki bölgede şu hareketlerde bir izleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben buralarda yapmadım tabii işte. O sırada top oynuyordum falan derken bakmadık orada, bilmiyorum. Şimdi bu harekette şuradaki kapanışlarda en azından düşünülmesi gerekiyor. Çünkü fiyat bak burada yine bir order block yaratmış. Order block içerisinde zaten belli bak ne yaptığı fiyatın. Şuradaki hareket içerisinde zaten bak tepkimesini alıyor. Hani buradan da girebilirsin. Ne bileyim buradan da girebilirsin, anladın mı? Ben ikinci işlemi açılışını şuradaki girişten yaptım. Buradaki fair value gap'inden yaptım. Bir dakika ineyim. Onu ben bir dakikaya göre aldım çünkü. Onu hatırlıyorum. Şuraya girdim.
Aynen öyle. Bak, bir dakikada fair value gap'lerim var. Görüyorsun, inversion fair value gap. Buradaki çekilmesinde ben fiyatın artık buradaki gelişinde yani direkt girdim. Zaten orada açılış mumuyla girdi. Şey alım mumuyla başladı. Tam benim istediğim güzel bir setup'tı o. Bu işlemde açık. Bak, şu büyük olan açık. Tamam mı? Dur, o kaydı. Neyse. O büyük olan kaydı. E, onun içerisinde ben bir işleme daha girdim işte bu şekilde. Tam istediğim pozisyonuna geldi. Ha dedim, buradan bir tane daha açarım. Ha, sıkıntı yok. Zaten o geldi. Bu ne kadarlık bir 3.77 R'lık çok güzel bir işlemdi. Bu gerçekten temiz bir işlem. Birkaç dakika içinde geldi zaten bu. Bayağı temiz bir işlemdi bu. Bu işlem boka sardı, sarpa sardı bu. Zaten devam ediyor, ediyor, ediyor. Asya likiditesinde, Asya sezonunda görüyorsun. Likiditeler alıyor, güzel temizliyor. Ve ondan sonra hop yukarı tak tak tak. E tabi Asya sezonu şey Asya session'ı, Asya sezonu Allah abi Allah aşkına. Asya session'ında şimdi işlemler vermiş. Mesela örnek verelim. Burada 5 dakikaya çıkartalım. Şuradan 5 dakikada göstereceğim. 5 dakikada fair value gap'te görüyorsun bak, tepkimesini fiyat alıyor değil mi? E zaten ayrıca bu fiyat bak order block'ta hala da buraya artık demand bölgesi olarak kullanıyor. Fiyatın burada gidişini izlemek gerekiyor. Tamam, şurada gördüm. Mesela burada kapattı. Kapattı. Geldi burada bir konsolidasyon yaşadı. Buradaki fair value gap'ini beklemem lazımken mesela böyle bir işleme girebilirsin. Yani şunu atmak istiyorum. Buraya geldi ya fiyat. Burada dersin ki stop mu attım, en azından bunu bir tık altı olabilir. Şu şekilde ha dersin, ben burada işte stop şey TP'mi New York'un session'da tutarım. Çünkü marketin döndüğünü eğer düşünüyorsan evet diyeceğim ki hani iyi bir trade olarak bunu alabilirsin. Böyle bir işlemi zaten görmüştür, almışsındır. Asya sezonunda baktıysan. Session'a sezon diyor, kafayı yiyeceğim neyse. Böyle bir işlem alınabilirdi. Onun dışında zaten fiyat Cuma günü işte dolar endeksinin hareketleriyle birlikte zaten uçtu gitti ama şöyle bir şeye de dikkat çekmek istiyorum. Şimdi fiyatım dolar endeksinde hani düşüşe gitti gitti ama bazı yükseliş bölgelerinde de euro yükseliş gördü. Yani aslında şey böyle normalde zaten ters gitmesi gereken bir durumdayken bazen hani böyle şey yapabiliyor. O da çok nadir oluyor. Sanki SMT pozisyonu varmış gibi. Hani GBP ile Euro'nun şeyiymiş gibi sanki diye DX'ye şey yapıyor. E, Euro ile sanki bir SMT durumu varmış gibi bir hareket yapabiliyor. Yani manipülatif hareket bunlar. Mesela London'a baktığın zaman tabii ki tersi olacak ama şey gösteriyor. Ne diyeyim?
Hani takip etmiyormuş gibi de sanki aynı pozisyonu veriyorlarmış gibi. Neyse, ben anlatamadım. Kafa gitti o konuda. Neyse, ondan sonra zaten 15 dakikada da New York'un AM session'ı, dünkü session işte order block'tan tepkisini alıyor, düşüyor. Benim burada fiyat alarmım vardı. Lanet olsun ki o sırada internetim çekmedi. Konferanstaydım. Lanet olsun ki işte alamadık. Yani işlem normalde takip edebilseydik o saat içerisinde. Yani lanet olsun ki edemedik. Yani lanet okumak istemiyorum ama işte oluyor. 3 dakikada bir ineyim. Şimdi bu fiyat içerisinde görülüyor ya. Konsolidasyon falan var ediyor. Ben burada girecektim buna. İşte yapacak bir şey yok. Hani kısmet değilmiş. Normalde işlemin olması gereken. Ha, ben direkt acımazdım o şekilde, muhtemelen girecektim şu şekilde. Atardım stopu. Bu işlem böyle gelecekti zaten. Yani şöyle bir işlem alacaktık. Ha, çünkü tam alarma dokundu, düştü gitti. Ben o sırada zaten bana bildirim bir 10 dakika sonrasında gelmişti. Ben bir baktım zaten gitmiş etmiş fiyatı. Ha dedim, anasını avradını, ben ne yapayım bunun yani. Yapacak bir şey yok yani. Neyse, sağlık olsun. Bugünkü tahminlerim için de şunu söyleyeceğim. Yani haftanın tahminleri nasıl olabilir gibisinden. Onu da söyleyeyim. Şimdi fiyatım burada likiditeleri temizledi, order blokları temizledi. Düşük zaman içerisinde ve böyle bir hacimsiz bir mum hareketi yaptı. Sonrası artık kapanışı satış hareketiyle kapattı. Ya bu da anlayabiliriz ki artık bu durumdan. Fiyatım artık alıcı pozisyonlarından çıktı. Artık satış pozisyonlarında hala daha bearish hareketim devam edecek. Nasıl olacaktır? Bu buradaki likiditeyi almasıyla muhtemelen daha devam edecektir. Ayrıca şurada çok küçük bir gap'im var. Şuradaki gap, şuradaki gap hareketinde bu gap'i doldurup fiyatım buradan bir dönüş alabilir. Bunu beklememiz gerekiyor bence. Bunu bir beklemek gerekiyor. Ayrıca bu gap'ten sonra fiyatım eğer ki burada hani saygı göstermeyip body'li bir close yaparsa, yani body'li bir kapanış yaparsa mumlarla birlikte daha da aşağı düşünülebilir. Dolar endeksinin hareketine göre düşünülebilir. E, ama hani en mantıklı durum burada fiyatın en azından bullish breaker'ına kadar çekileceğini ben düşünüyorum. Çünkü Euro'nun düşüş durumu söz konusu olabilir bu hareketten sonra. Çünkü Power of Three dediğimiz konsept şu anda aşırı şekilde uyuyor. Akümülasyon, manipülasyon ve distribüsyon durumu olabilir. Market maker modeli de olabilir. Çünkü MMXM yapısı şu anda belli. Şu anda MMXM'de satış durumu Gözlenecek diye düşünüyorum. Aşağı doğru yukarı da olabilir. Hani belki yukarı da gidebilir, bilmiyoruz. Hani marketlerde her zaman ihtimaller doludur. Bakacağız. Marketin durumuna ne yapacak, ne edecek merak ediyorum ben de. Daha hani şey yapmadı. Hani dedim ki burada beklediğim asıl bölgeler benim. Buradaki boşluk yeri ama velev ki daha öyle bir durum olmadı. İşte bakacağız bakalım. Yani haftalıktaki gap'ler böyle. Daha geçen haftadan beridir bekliyorum, bu durumlara yerlere gelmedi. İşte short için bakacağız. Ya benim yönüm short olacak. Eğer ki market bu şekilde devam ederse, etmezse bullish'ten bakacağız. Tepkimesini alıp böyle de yukarı gidebilir. Haftalıktaki diğer order block seviyelerine gidebilir. Önemli bunlar. Bakmak lazım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. İyi günler.